Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Merkel Türkiye ile makul bir ilişki kurmak zorundayız dedi. Merkel, Atina'ya son resmi ziyaretinde Türkiye ile tüm sorunlara rağmen makul bir ilişki kurmak zorunda olduklarını belirtti. Mitsotakis de yapıcı ilişki istediklerini ancak kırmızı çizgilerin aşılamayacağını kaydetti. Almanya Başbakanı Angela Merkel resmi temaslarda bulunmak üzere Yunanistan'ın başkenti Atina'ya gitti. Başbakanlık görevini vekaleten sürdüren Merkel, Yunanistan'a gerçekleştirdiği son resmi ziyarette Yunan mevkidaşı Kyriakos Mitsotakis'le bir araya geldi. İkili ilişkiler, Avrupa politikaları ve ekonomik işbirliğini ele aldıkları görüşmenin ardından iki lider kameraların karşısına geçerek ortak basın toplantısında gazetecilerin sorularını cevapladı. Halefine son dönemde giderek gerilen Türkiye ile ilişkiler açısından vereceği tavsiye sorulan Merkel, göreve geldiği 2005'ten bu yana Ankara-Brüksel ilişkilerinin o zamanlar öngörülemeyecek bazı gelişmelerden etkilendiğini hatırlattı. Merkel, insan haklarının da içinde bulunduğu görüş ayrılıklarına rağmen Ankara'yla rasyonel bir ilişki kurulması gerektiğini belirterek hem NATO müttefikimiz hem de komşumuz olarak Türkiye ile makul ilişkiler kurmanın bizim yararımıza olduğunu açıkça ortaya koymamız gerektiğine inanıyorum diye konuştu. Başbakan Merkel, Kıbrıs'ın da içinde bulunduğu ihtilaf noktalarına ilişkin Avrupa'nın ortak bir tutum benimsemesinin önemine de dikkat çekerek bu ortak pozisyonun bütün tarafları daha çok güçlendireceğini belirtti. Başbakan Merkel bunun yanı sıra diyaloğun da elzem olduğunu, ilgili düzenlemelere riayet edilmesi ve problemlerin çözülmesi halinde bunun Türkiye'yi de Avrupa'yı da hem küresel hem ekonomik açıdan daha güçlü kılacağının açıkça ortaya konması gerektiğini ifade etti. Gazetecilerden eğer Yunanistan'la Türkiye arasında sıcak bir savaşın çıkması halinde tarafınız ne olur sorusuna Almanya Başbakanı Angela Merkel, biz müttefikimiz ve dostumuz olan Türkiye'nin tarafında olmak zorundayız ifadelerini kullandı. Mitsotakis ise Ankara'ya iki seçenek sunduklarını kaydetti. Yunanistan Başbakanı uluslararası hukukun tanınması şartıyla işbirliğine yönelik ilk seçeneğin tüm tarafların arzusu olduğunu belirtirken, ikinci seçeneğin ise Türkiye'nin bu şekilde hareket etmeye devam etmesi halinde Avrupa'nın yaptırımlarına maruz kalması olduğunu söyledi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.